Herkese merhabalar. Elif'in sunumlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pratik, az malzemeli, lezzetli, çay ve kahve yanı eşlikçisi olabilecek güzel bir truff hazırlayacağız. Bunun için derince bir kabımın içine hazır kekimi, ben pastaban kullandım. Siz normal hazır kek kullanabilirsiniz veya evinizde yapıp e, bayatlayan bir kekiniz varsa ya da yapıp kenarda duran artık bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Kek olması yeterli. Keki ufalıyorum güzelce. Ardından yarım çay bardağı süt. Birazcık daha olabilir yarım çay bardağından fazla çünkü kek çekiyor. Ardından birazcık fındık içi ekliyorum. Fındık, ceviz, fıstık, badem ekleyip eklememek tercihinize kalmış. Son olarak da iki yemek kaşığı kadar kahvaltılık çikolata ekliyorum. Tüm bu malzemelerin hepsi isteğinize kalmış. Şimdi artık bütün malzemelerimi şöyle bir güzel yoğuruyorum. Hepsi birbirini bulacak şekilde. Bu kadar yeterli. Şimdi artık şekil verme kısmına geçiyorum. Şimdi şöyle bir tabağımın içine birazcık Hindistan cevizi aldım. Hepsini yuvarlayıp Hindistan cevizine batıracağım. Ben Hindistan cevizi tercih ettim ama siz dilerseniz benmari usulü eritilmiş beyaz çikolata veya sütlü çikolatayı veya bitter çikolatayla veya renkli renkli şekerlemelerle dilediğiniz herhangi bir ürünle bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle birkaç tane yapayım. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayıp Hindistan cevizine buluyorum. Sonrasında servise hazır olacak. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınıza bakarak eksi veya artı yönlerimi görüp bir sonraki videomda bunları değerlendiriyorum. Şimdiden teşekkür ederim bunun için. Şimdi artık servis tabağıma aldım. Şöyle üzerlerine birer tane kürdan batırıyorum. Bu şekilde yemesi daha kolay, daha pratik oluyor. Tercih etmeyebilirsiniz, size kalmış.
Şöyle bir tanesini sizin için göstermek istiyorum hemen. Gördüğünüz gibi içinde fındığı gayet net bir şekilde görünüyor. Tadı da o şekilde geliyor. Evet, bu şekilde gayet lezzetli, beş dakikada hazırlayabileceğiniz, içerisindeki malzemelerin tamamen zevkinize kaldığı bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.